Performanslarıyla tüm dünyayı hayal kırıklığına uğratan transferler bunlar. İlk isim pencerenin en pahalı transferi olan Florian Wirtz'ten başkası değil. Liverpool yeni bir süperstar aldıklarını sandı ama aldıkları Leverkusen'dan gelen bir oyun gibi hissettiriyor. İlk maçlarında Wirtz altmış dakika boyunca tek bir savunmacıyı bile geçemedi. Belki de adam hala Alman sosislerini hayal ediyordur. Bir sonraki hayal kırıklığı ise Trent Alexander-Arnold. O Carvajal'in yerini alacak, Mbappe'ye sihirli paslar atacak ve Madrid'i bambaşka bir seviyeye çıkaracaktı. Ama bunun yerine herkesi yanlış nedenlerle şaşkına çevirdi. Performansı o kadar kötüydü ki çapraz bağ sakatlığından yeni dönen Carvajal bile geri gelip onu anında yedek kulübesine gönderdi. Sonra Chelsea'ye ve Garnacho'yu satın alma kararlarına geliyoruz. Açıkçası hiç mantıklı değil. Onun dövmelerini sergileyerek elektronik sigara içtiği fotoğrafları görmediler mi? Tek mantık çocukken Chelsea formasıyla çekilmiş o eski fotoğraf olabilir. Ve son olarak Kevin De